Selamlar arkadaşlar, ben Sakif. Bugün sizlere e, ses nasıl kasılır <laughs> bunu göstereceğim yani. Bu hakkında biraz bilgi vereceğim. Yani ne anlatacağım ben de hiç bilmiyorum ama bakalım bir şeyler <laughs> anlatacağım. Ee, öncelikle e, size teşekkür etmek istiyorum çünkü son zamanlarda kanalımız gerçekten e, izlenmeye başlandı. Yani e, hem görüntülenmeleri, like'ları, yorumları falan bayağı bir artmaya başladı. Sizin sayenizde size çok teşekkür ederim. Öncelikle bunu söyleyeyim. E, aramızda yeni katılan arkadaşlar varsa eğer kanalımda her gün e, farklı içerikte, P U B G Mobile'de farklı içerikte videolar çekiyorum. Kanalıma bakarsanız eğer seveceğinize eminim. Neyse çok <laughs> uzatmadan hemen başlayalım abi. Silah antenimizi alalım. Sesi sonradan ekliyorum yine her zamanki gibi bu arada. <laughs> Daha yayına başlamadığımız için aynı anda hem, şey, hem oyunun hem kendi sesimi alacak bir şeyi bulamadım. Ee, öncelikle şundan başlayayım abi. Bakın burada ana ses diye bir şey var. Bu ses e, mesela kulaklığınızdan ses eğer çok az geliyorsa öncelikle bunu açın. Direkt kulaklığım bozuk diye <laughs> şey verip kulaklığınızı değiştirmeyin. Bu sesi açın. Çok yapıyorlar bunu. Çünkü ben de yaptım, oradan biliyorum. Ee, eğer bunda bir sorun yoksa ve kula-, e, yani bu yüksekse ve kulaklığınız yine az ses veriyorsa kulaklığınızı o zaman değiştirmeniz gerekiyor. Ee, benim kulaklığım ne derseniz, yani kulaklık alacaksanız bende Logitech G üç yüz yirmi var. G iki yüz otuz mu? iki yüz otuz ya da üç yüz yirmi işte ikisinden biri. Daha doğrusu vardı geçen haftaya kadar. Ee, tekini bozdum. Tekinden ses gelmiyor artık. O ben de çakma bir tane kulaklık aldım kendime. Beni biraz bir süre idare etsin. Yenisini de ben de geçeceğim. Büyük ihtimalle J B L alırım. Alınca ben de videosunu çekerim size. Ee, onun dışında baktınız yine bu, e, şey ses yüksek geliyor falan. Aman ana sesi yükselttiniz, ses yine düşük geliyor. Söylediğim gibi mikrofon kulaklığınızı <laughs> değiştirmeniz gerekiyor. Kulaklığınızı, e, peki mesela bu sorun yok size, ne sorun olabilir? Mesela, e, at-, sa-, e, adamın sesi sağdan geliyor, adam soldan çıkıyorsa eğer kulaklığınızı büyük ihtimalle ters takıyorsunuzdur. Ters takmıyorsanız eğer nasıl ter-, düz takacağınızı söyleyeyim. Buradan el bombasını alıp sağınıza atıyorsunuz ve düz duruyorsunuz. Eğer ses sağınızdan geliyorsa, e, doğrudur, düz takıyorsunuzdur. Eğer solunuzdan geliyorsa ters takıyorsunuzdur. Bu şekilde de düzünü tersini bulabilirsiniz kulaklığınızın. E, eğlence parkındaki antrenman sahasında buraya gelerek buradan bulursunuz. E, e, ben şu sesi <laughs> kıstım, şimdi bir şeyler sprey falan atarken şey gelmesin diye. E, onun dışında şu an bakıyorum şöyle başka bir şey tavsiye verebilir miyim? Bazı özel kulaklıklar var P U B G Mobile için. G-, J B L'in değil, daha farklı markaların. Mesela bu, sırf bu baslı müzikler dinlemek için, böyle bass boost müzikler dinlemek için o kulaklıklar hem ucuz oluyor hem de, eee, şey oluyor, yani P U B G Mobile için kaliteli oluyorlar. Bunların eğer isterseniz linkini falan da bırakırım, yani sorun olmaz.
Ee, onun dışında şöyle bir pek bir şey <laughs> kalmadı gibi. Yani bu şekilde kısacası kulaklığınızı, e, şey yapmanız gerekiyor. Yani bu anlattıklarımı kulaklığınızı önce bir test etmeniz gerekiyor. Eğer kulaklıkta bir sorun yoksa o <laughs> zaman sorun sizdedir yani. Ee, eğer şey yapmıyorsanız abi, adını size söyleyeyim. <clears throat> Ses, yani kulaklığınız gayet iyiyse ve sıfırsa ona rağmen ses kasamıyorsunuz. Ana sesi falan da kontrol ettiniz. Ona rağmen hala adam akıllı ses kasamıyorsanız da abi artık yani söylediğim gibi sorun sizde. Biraz, e, özellikle bootcamp'a atlayıp antrenman yapın. E, videosu, eğer isterseniz bunu ayrıca videosunu da çekerim. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video işinize yaradıysa, e, videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Bildirimler candır abi. Bildirimleri unutmuyorsunuz. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.